Akıllı kişi kimdir diye sorsak nasıl cevap alırız genelde? Hep dünyevi merkez, dünyayı merkez alarak akıllı kişinin tarifini yaparız. Ne deriz mesela? Akıllı kişi Artvin'in en kral yerinde arsası olan, apartmanı olan, İstanbul'da Boğaz'a nazır yalısı olan, e, Bursa'nın en kral yerinde evi olan, işte arabanın modeli şu olan, deriz ki adam bayağı akıllıymış. Akıllılık kriterimiz ne? Hep para. Varislere kalacak nihayette. Akıllı kişiyi böyle ta- tarif ediyoruz ama e, ya da diyoruz ki Milli Piyango'dan büyük ikramiye vuran, çeyrek vuran, tam vuran neyse. Akıllı kişi. Ya Müslümanlara şaşırıyorum ben. Hakikaten Engin Hocam sen de şaşırıyorum, ben şaşırıyorum yani. Adam gözün ab- ne ablaydı o? Nimet abla. Nun önünde bir kilometre, iki kilometre kuyruğa giriyor. Eksi bilmem kaç derece soğukta. Ne kuyruğu? Milli piyango, kumar kuyruğu. Yani ahiretine yakacak şeyin kuyruğuna giriyor adam ya. Biliyorsunuz dini hükmü, milli de olsa adı, dinen kumardır, caiz değildir. Detayına girmiyorum. Merak edenler Din İşleri Yüksek Kurulumuzun ilgili fetvasını internetten bulabilirler. Bunun caiz olup olmaması ayrı bir konu. Caiz değildir, haramdır. Ama ben şaşırıyorum. Yani bir kilometre, iki kilometre orada kuyrukta bekliyor, çıkacağı da belli değil. <clears throat> Camide iki dakika vaazı uzatsak, o cemaat ne oluyor? Üşüdük falan diyor. Aynı cemaat orada iki kilometre soğuğun altında titre titreye e, piyango kuyruğuna giriyoruz. Şimdi diyoruz ki akıllı kişi tam e, ikramiye çıkan adamdır. Şöyledir böyledir. Çıkarsa diyor cami yaptıracağım diyor. Benim bir yakınım var öyle diyordu. Hocam diyor çıksın diyor. Şu kadar milyonunu camiye vereceğim. Dedim sizin olsun istemiyorum. Ee, lağım suyla abdest olmaz dedim. Haram parayla da hayır olmaz. Yani öyle diyenler öyle diyeceksiniz. Piyangonun diyor ki yarısını çıkarsa camiye ver. İstemiyorum. Haram paranın şeyi olmaz. Neyi olmaz? Sadak, sadakası olmaz. Hayır sayılmaz. Dolayısıyla şimdi dönelim akıllı kişi kimdir sorusuna. Efendimiz şöyle tarif ediyor. Bugünkü hutbede de var. Engin Hocam yanılmıyorsam. El keyyüsü üst üste iki nokta. Akıllı kişi şudur diyor. Şu kimsedir. Men dâne nefsehu ve amile limâ ba'del mevt. Nefsini hesaba çeken, kendini hesaba çeken ve öldükten sonrasına yatırım yapan. Bu de, bu cumaki Hiçbir şeyi unut, hatırlamazsanız bile bu cumaki sohbetten Efendimizin bu hadisini kulaklarımıza küpe yapalım. Akıllı kişi, Türkçesini ezberleyelim en azından. Akıllı kişi nefsini hesaba çeken ve öldükten sonrası için çalışan. Kimmiş akıllı? Öldükten sonraya yatırım yapandır. Değil mi? Ebu Dahdah gibi olandır mesela. Zaman olsa da anlatsak Ebu Dahdah'ın bir hurma bahçesi veriyor. Hurma bahçesinin tamamını veriyor. Bir hurma için. Bir hurma ağacı için. Çünkü diyor Efendimiz müjde vermişti. O hurma ağacını infak eden cennette bir hurma ağacı verilecek diye. O da Efendimizin bu müjdesini duyuyor. O hurmayı satın alıyor. Karşılığında bir bahçe veriyor. altmış tane hurma ağacı olan bir bahçenin. Şimdi biz desek bugünkü insanlar materyalist düşünenler der ki bu adam enayi der. Niye? Bir ağaç nerede? altmış ağaç nerede? Materyalist düşünüyor, maddeci düşünüyor. Ahiretsiz düşünüyor, düşünüyor. Tek dünyalı düşünüyor. Ama çift dünyalı düşünseydi akıllı olan o bir ağacı alan, altmış ağacı veren, değiştiren. Çünkü biliyor ki o bir ağacın ucunda ne var? Cennet var. Efendimiz kim bu ağacı vakfederse, hayra verirse cennet var. Cennetten bir ağaç var demişti müjde olarak. Onu duyduğu için akıllı kişi ahireti düşünen kişi değerli kardeşlerim.